Herkese merhabalar. Canlı yayınlarımızla Dünya Satranç Şampiyonluğu heyecanı devam ediyor. Bugün 3. tur oynandı. İlk iki oyun heyecanlı da olsa kazanç getirmemişti, berabere bitmişti. 3. oyunda Nepo bu sefer beyazlarla oynuyordu. Her zaman gibi E4'ünü sürünce Carlsen E5 ile cevap verdi. Önceki oyunda olduğu gibi. At F3, at C6, fil B5, İspanyol açılışında ısrarcı Nepo. A6 fil A4, at F6 rok, fil E7, kale E1, B5, fil B3 ve önceki oyunda olduğu gibi Carlsen burada rok attı ve dedi ki ben Marshall atağa hazırım. Neydi bu Marshall atak? Beyazlar beklenen C3 hamlesini yapınca siyahlar D5 oynayarak piyon feda ediyor. Merkezden geliyor. E alır D5, at alır D5, at E5, at E5, kale alır E5, C6 sonrasında beyazların güçlü bir saldırısı var ve uzun bir teorisi var. Bu konum daha önce ustalarca, sonrasında da bilgisayarlarca çok derin incelenmiştir. Ve elbette Nepo da burada teorik devam yollarından olabildiğince kaçmak istiyor ama kaç kaç nereye kadar? Çünkü çok bilinmedik devam yolları da uzunca süre inceleniyor. Daha önceki oyunda H3 hamlesini denemişti ve Carlsen at A5 ile piyon feda ederek ilk oyunda girişimi almıştı. Nepo oyunu zar zor kurtardı. Bu sefer aynı varyantı haklı olarak tekrar etmek istemiyor veya H3 oynayarak rakibin varyantını bir daha test etmek istemiyor ki eminim Carlsen'in ekibi bir deliksiz, delik olmadan, eksik olmadan o varyantı çok iyi hazırlanmıştır. Dolayısıyla bu sefer şansını A4'te deniyor. Bu A4 bir tehdit hamlesi. Arkada kale boşta. AB5 yapınca AB5 yaparsa arkadan kaleyi alıyor. Dolayısıyla siyahlar buna bir çözüm bulmalı. B alır A4 olabilecek en kötü hamle. Çünkü kale alır A4 veya fil A4'ten sonra A6 piyonu zayıf kalır. Kale B8, A4'e kale B8 bir seçenek. Böylece filini bu çaprazda tutuyor. Ama Carlsen'in tercihi fil B7 yapmak. Filini geliştirip kaleyi tuttuğu zaman artık AB5 bir tehdit değil. AB5'e gönül rahatlığıyla A alır B5 yapabilir. Buna Nepo D3 yaptı ve filin önünü açıyor.
E4'teki piyonu da sağlam bir şekilde koruyor. D3'e D6, at BD2, atı neden C3'ten çıkmıyor derseniz bu atla ilgili Nepo'nun daha iyi planları var. Ta ilk resmi dünya şampiyonu Steinitz döneminden bilinen bir manevra. At BD2, kale E8'e, at F1, böylece at ister E3'e ister G3'e gidebilir. H6 oynadı burada. Bu durumu canlı olarak değerli dostum Alper Olcaöz'le analiz ediyorduk ve bu H6 hamlesi bir süreliğine bizi şaşırttı. Çünkü at G3 hamlesine ne yapacak diye merak ediyorduk. Sonradan çözümledik. At G3'e fil F8 oynayacak. At F5 gelince sorun şu. G6 ile atı püskürtemiyor, at alır H6 var. Ama siyahlar at E7 yapacak. At 3 H4 yaptığımızda da at alır F5, at F5, D5 konumunu birebir oyun esnasında incelemiştik ve siyahların yeterli oyunu vardır. Evet, atın F5'e gelmesi iyi ama bu oyunun bittiği anlamına veya beyazların kuvvetli bir saldırı elde ettiği anlamına da gelmiyor. Nepo burada fil D2 yaptı ve gözünü fille bu çapraza dikiyor. Fil F8 oynayınca at E3 atı daha merkezi kareden geliştiriyor. İki kareye de baksın diye. Carlsen de benzer şekilde diyor ki açtım kucağımı bekliyorum seni, gel de alayım diyor. Ve burada gelen hamle beni fazlasıyla şaşırttı. Standart olmayan bir hamle. İspanyol açılışında pek çok ustanın oyununu incelemişimdir. Karpovlar, Fischer'ler, Kasparovlar, Capablancalar. Ama burada bu tarzda bir hamleyi ilk kez gördüm ve bu hamle aynı zamanda bilgisayarın da önerisiymiş. Oyuncuların zamanlarına bakınca ki buraya kadar çok hızlı oynadılar, anlaşılıyor ki bu bir ev hazırlığı. C4 sürüşü. Çirkin gözüken bir hamle. Neden mi? Çünkü D3'te piyon geri kalıyor. Ama statik zayıflık ve dinamik etkenler beraber incelenmeli. B alır C4'ten sonra ki bir seçenekte C6 ile tutmakmış ama B alır C4 de iyi hamle. Carlsen de hızlı yaptı bu hamleyi. Hala hazırlıkları devam ediyor. At alır C4'ten sonra evet, beyazların D3 piyonu geride kaldı. Başka piyon korunmuyor. B2 piyonu geride kaldı. Piyon yapısını bozdu ama Nepo bununla beraber girişkenlik elde etti. Ve ilk etapta tehdidi at A5. Carlsen at C6 yaparak bunu engelledi. Bir ileri bir geri atla ne yapıyor derseniz bir zorunluluk bu.
Kaleler açık hatlı sever. Nepo kale C1 geldi. Buraya kadar hala hızlı oynuyorlar. Carlsen 15 dakika harcadı sadece. Nepo ise 20 dakika harcamış durumda 16 hamle için. Burada konuşuyorduk. A5 sürer mi sürmez mi? Çünkü bu piyon bir hedef haline gelebilir. Tabii burada kale C1'den sonra siyahların fikri var. Örneğin siyah G6 yaparsa at A5 gelecek. At A5, fil A5'ten sonra C7 piyonunu istiyor. Ve siyahlar kale C8 yaparsa burada sürpriz bir taktik var. Şah, vezir B3 ile fili alıyor ve üstün konuma geçiyor piyon fazlasıyla. Dolayısıyla at A5 bir tehdit olduğu için Carlsen kendisi A5 yapmaya razı oluyor. Bu fikir başta beni ürküttü. Neden mi? Çünkü iki taş da istiyor. At ve kale savunmaya bağlı. Hatta burada oyun esnasında kale E2, vezir E1, sonra kalenin filin gitmesinden sonra C2'ye transferi gibi analizler tartıştık. Ama Nepo'nun hamlesi burada fil C3'tü. Ve bu da tabii ki çok daha basiti ve mantıklısı vezir D2 oynama fikriyle. Vezir D2'den sonra bu A5 piyonu ne olacak diye ciddi ciddi düşünüyorduk ki Carlsen fil C8 oynadı. Burada sevgili dostum Alper Olcöz epey bir şikayet etti. Haklılık payı da var. Tarafların açılış hazırlıklarından, bilgisayarla yapılan o inanılmaz hazırlıktan şikayet etti. Burada adeta bilgisayarlar çarpışıyor ve Caruana'nın da bir yorum var. Diyordu ki Nepo sürekli olarak Carlsen'in açılışlarına girmeye devam ederse bu hiç iyi olmaz. Çünkü bir de görür ki Carlsen'e karşı değil, onun bilgisayarına karşı, bilgisayar analizlerine karşı oynuyor olacaktır. Yerinde bir uyarı. Bakalım Nepo ne yapacak? Bu durumda da kim kimin hazırlığına düştü? Onu bilmek de kolay değil. Carlsen Nepo'nun hazırlığına mı düştü? Yoksa Nepo Carlsen'in mi? Yoksa ikisi de hayatından memnun mu? Fil C8 hamlesine şimdi D4 geliyor. Burada elbette vezir D2 hamlesini tartıştık. A5'i 2 ile isterse ne olur? Buna Carlsen fil E6 gelecekti. At alır A5 yaptığımızda fil alır B3, at B3 ve kale alır A4. Piyonunu temiz bir şekilde geri alıyor. Bir üstünlük yok. Dahası bu B2 piyonun izole olması, D3 piyonun izole olması, hadi D4 sürebilir uygun bir zamanda ama siyahların lehine bile. Dolayısıyla bu fil C8 hamlesi çok çılgınca bir hamle.
Taşı geriye çekmek satrançta hiç kolay değildir ama piyonu koruyor fil E6 ile. Şimdi geriye dönelim. Fil C8 sonrasında Nepo yine bilgisayarın önerdiği hamleyi yapıyor. D4. Şunu iddia etmiyorum. Buraya kadar zaten biliyorlardı diye iddiasında değilim ama ki değerli dostum Alper Olcayöz öyleydi. Epey bir kızdı bu duruma bozuldu. Sürekli olarak bilgisayar hamlenin geldiğinden şikayet etti. Ama bu oyuncular zaten sürekli bilgisayarla analiz ettikleri için bilgisayar gibi oynamaya da alışmışlar, o güçteler. Benim yorumum bu. Kendisi itiraz edebilir. D4'e E alır D4. At alır D4, at alır D4, vezir alır D4, fil E6 ve ideal konumu elde etti siyahlar. Nepo şimdi H3 yaptı ve bekle gör politikası, ne yapacaksın dedi. Carlsen burada D5, bu konumda herhalde D5 sürebilir veya biraz sonra C6 yaptı. Esnekliği koruyor. Fil C2 çekti. Belki B3 ile burayı desteklemek istiyor. Fil boşta kalmasın diye vezir B8'e veya kale B8'e veya açmazda kalmasın diye daha temel olarak. Ama ne olursa olsun burada Carlsen'in D5 hamlesi konumda şansları bitiriyor gibi iki taraf içinde. E alır D5, vezir alır D5'ten sonra hiçbir sıkıntı yok siyahlarda. E5 hamlesi biraz oyunu heyecanlandırabilir mi diye umduk seyirci olarak ama burada Carlsen hızlı bir şekilde 2 dakikada D alır C4 yaptı. Bu varyanta girdi. Ve peki Nepo'nun cevabı yine bir yarım dakikada vezir alır D8 hamlesi. Vezir D8'e, kale D8 aldı. E alır F6. Şu konuma bakalım. Sadeleşmeler gerçekleşti. Fil B4, bunu da değişelim diyor. F G7, fil alır C3, B C3, şah G7. Konuma bakalım. Eşit. Taş sayısı olarak eşit. Ben bir tek canlı yayında beyazların bir piyonun, siyahların iki piyon durdurduğunu söyledim. Ve buradan belki geçer elde edebilir dedim. Öyle bir umudum vardı. En azından heyecanlı olsun diye. Ama oyuncuların hızlı oynayışı, tavırları aslında konumda bir tehlike, bir şans olmadığını da göstermekteydi. Şah F1, kale A B8. Burada şöyle bir analiz. Kale D2 inerse ne olur? Kale E D1, kale A D8'e kes kes, şah E1. Şah F1'in fikri de anlaşıldı. Bu kaleyi orada barındırmıyor. Dolayısıyla Carlsen de ona niyetlenmiyor ve kale A B8 oynuyor. Kale B1 karşıladı. Şahın merkezleşmesi. Kes kes kale B8, kale B1. Onu da kes kes. Şah E5, şah E2.
F5. Beyazlar geçer piyon elde edebilir mi? Fil C2, F4, fil B1, C5, fil C2 bekliyor. Fil D7. Şimdi beyaz ne yapacak? F3 sürdü. Hadi G3 süremiyor. H3 piyonu boşta. Tamam. Mesela H4 yapsaydı burada şah çekiş var. F3'e fili geri döndü. Şah F2 geldim. Geçer piyon elde edeceğim ya. Fil C6. G3 yaptım. Fil D5 bekledi. G4 yaptım. Şah F6. Şahın, beyaz şahın geçişi yok. Kapattı. Buralardan da yok. Piyonu da tutuyor. Siyah gidecek gelecek. Beyaz da piyonu süremiyor. Piyon fazla gibi ama bir faydasını göremiyor bunun. Gelelim oyuna. Fil D7'ye F3 yaptı. Şah F6'ya H4. Şah E5 bekliyor. Şah F2. Bekle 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 ve burada berabere bıraktılar. Peki bu oyunu bir taraf zorlasa, beyazlar zorlasa kazanabilir mi? Kazanamaz ama zorlayıp kaybetmeyi başarabilir. Nasıl kaybeder derseniz göstereyim. Şah F6'ya G3 yaptım diyelim. Şah E5 yaptı. G4'e şah F6 yapınca piyon ilerlemiyor ya. Diyelim ki GF4 çift soru çektik. Hani geçer piyonum oldu ya. Kaybediyorum. Şah F4'ten sonra fil D1, fil C6 geliyor. Zugzwang. Fil iki piyon tutmak zorunda. Fil C2 yapınca fil alır F3 var. Sonra şah yaklaşıp bu piyonu alıyor ve siyahlar kazanıyor. Elbette öyle bir şey olmadı. Burada el sıkıştılar ve 3. oyunda berabere bitti. Carlsen Nepo ile yaptığı son dünya şampiyonluğu maçında 12 oyunun 12'sini de berabere bitirmişti. Kazanamamıştı. Peki bu oyunda, bu maçta yine böyle mi olacak? 3 beraberlikle başladı. Seyirci olarak kazanç istiyoruz. Carlsen kazansın, Nepo kazansın ama lütfen biri kazansın. Kazansın da şöyle heyecanla izleyelim maçları. Peki çok keyifli bir maç değildi. Mükemmel oyun nasıl olur? Onu gördük. Mükemmel oynadılar. Mükemmel bir şekilde berabere bitti. Mükemmel oyunun sonucu da bu değil mi? Herkese sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Canlı yayınlarımızı kaçırmayın lütfen. Beğeninizi esirgemezseniz, abone olursanız katıl düğmesiyle eklediğimiz yeni yüzlerce videoya da ulaşabileceğinizi hatırlarsanız sevinirim. Saygılar, sevgiler.